Maçımıza hoş geldiniz. Tepki videosu da yayında. Onu da izleyin. Abone olun. Like atın koçum benim. Geçelim maça. Oliveira topun başında. Temizliği yaptı. Mıntıka temizliği güzelce. Topa baktı. Kaleye baktı. Şutunu attı. Direkten döndü. İnanılmaz bir şut. İnanılmaz. Çok güzel bir vuruş. Gol gelmiyor. Sol taraftan gene Giresun geliyor. Dikkat edin aslanlarım. Verdi pasını. Şut Muslera. Son anda Muslera gene kurtarıyor bizi. Aslanım benim be kral. Sağ taraftan gene geliyoruz. Attı çalımını, verdi pasını Kerem'e. Vur şunu. Vurdu, kaleci kurtardı. Kerem ben seni çok severim. Ulan sen bunu nasıl atamıyorsun be? İkinci yarı başladı. Oğlum biz fark bekliyor. Maçta gol yok lan. Bıktık lan, bıktık be. Akın akın geliyoruz. Oğlum at bir uzun top. Seferovic vurdu, inanılmaz kaçtı. Kalenin yan tarafından kendisi farkıyla avuta gitti ya. Sen golcüsün, at şunu be. Abdülkerim, Abdülkerim topu aldı, bir geri pas verdi. Ne yaptın sen? Ne yaptın? Kaleci geçti, vurdu, gol oldu. bir sıfır öne geçti lan bak. Ayı boğan gibi bağırıyor be. Muslera'dan Abdülkerim'e müthiş övgülerle yediğimiz golün ta içine sokayım be. Püh! Maçta bitti, iyi bok yedik, bari abone olun ya.